Merhaba, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş günün ilk saatlerinde Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. Kendinizi geliştirmek için çok hevesli olacağınız bir gün. Ee, başkalarından etkilenmemeye ve tutarlı olmaya çalışın. Yerinizde duramayacağınız, seyahate çıkma isteğinizin tavan yapacağı bir gün olacak. Fazla iyi niyetli davranmak sizi zarara uğratabilir. Bir anda kendinizi yollarda bulabilirsiniz. İçinizdeki bir ses çok gezen bilir demektedir. Etrafınızdakilere daha üst boyuttan bakarak işin felsefesini anlamaya çalışırsınız. Ancak olmadık abartılı tepkiler vermekten, aşırı iyimser olmaktan dolayı da başınız ağrıyabilir. Havada huzursuz, sorgulayıcı bir enerji vardır. Pek çok duygusal soru sorar ve bu sorulara da yanıt bulmayı beklersiniz. Bu nedenle de geçiş yapan yay ayına bir kaşifin ayı diyoruz ve bu da bizi gerçek felsefi veya yaratıcı yeni yolculuklar yapmaya teşvik ediyor. Yay bir ateş elementi. Bu nedenle bu ateşli ay enerjisi yaratıcı, son derece içgüdüsel ve oldukça cesurdur. Yay aynı zamanda değişken bir burçtur. Bu nedenle de bu ay enerjisi çevredeki koşulları alır ve kendini onlara göre şekillendirir. Cıva gibi değişir ve ne olursa olsun kolayca adapte olur. Duygusal olarak yay ayı endişelerden kurtulmayı sağlar. Çünkü bu felsefi birkaç gün boyunca ne olacak tavrını benimseme eğiliminde olacaksınız. Bu sadece ne yapacağı, yapılacağı konusunda endişelenmek yerine gerçekten çözümler bulmak için enerjiyi serbest bırakır. Bununla birlikte yay ay transitinin ruh hali zaman zaman oldukça vahşi ve pervasız olabilir. Bu atılgan bir enerjidir ve kolayca güçlendirilir. Yay ayı sırasında inceliği bulmak zordur ancak dürüstlük kesinlikle orada olacaktır. Ardından Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki üçgen geçişi duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle tanışmanız da bir o kadar olası. Bu etki altında kurulan ilişkiler ruh eşi hissi uyandıracaktır. Müzik, kompozisyon ve film gibi yaratıcı ve sanatsal çalışmalar tercih edilir. Hayal kırıklığına neden olan bir projede atılım yapmak için ilham alabilirsiniz. Bir ayna karşısında çalışmak gereken e, motivasyonu sağlayabilir.
Neptün film ve kameraları yönetir. Bu nedenle de rüyalarınızı ve vizyonlarınızı kaydetmek için web kamerası e, kullanmak isteyebilirsiniz. Sezgileriniz güçlü olacaktır. Bu yüzden psişik izlenimlere daha fazla dikkat etmelisiniz. Bir tarot veya psikik okuma ya da bir psikolog ziyareti planlamak için mükemmel bir zaman olacaktır. Arkadaşlarınız sizi rahatlatmak ya da ağlamak için bir omuz isteyebilirler. Şefkatli ve sempatik yanınız güçlenir ve hatta e, hizmet etmenin yollarını arayabilirsiniz. E, insan hakları, hayırseverlik ve hayvan hakları e, hizmet edebileceğiniz alanlar olacaktır. Sonrasında Ay Uranüs ile karşıt açı yapıyor. Ay Uranüs karşıtlığı duygusal destek ihtiyacınızla çelişen güçlü bir bağımsızlık ihtiyacı yaratır. Bu durum belirsizlik, stres, ruh hali dalgalanmaları veya duygusal kopuşa yol açabilir. Gergin, endişeli ve kolayca dikkati dağılan biri haline e, gelebilirsiniz. Bilinçaltınızdaki değişim ve uyarılma ihtiyacı spontane veya alışılmadık şekilde hareket etmenize neden olabilir. Ancak bu yön veya yaşam tarzında önemli değişiklikler için doğru zaman değildir. Yeni veya heyecan verici bir şey arzunuz engellenirse aşırı tepki vermeyin veya isyan etmeyin. Bu yeni bir e, döngü için bekleme ve hazırlanma zamanıdır. Bu nedenle de sabır esastır. Beklenmedik olaylar, ani değişiklikler ve tesadüfi karşılaşmalar mümkün e, olduğundan e, esneklik ve uyum da gereklidir. E, İçgüdüleriniz ve sezgileriniz güvenilmez olabilir. Bu yüzden de fevri tepkiler ve duygusal temelli kararlar daha fazla aksaklık ve kaosa yol açabilir. Ev hayatınız ve yakın ilişkileriniz, özellikle de kadınlarla olan ilişkileriniz en çok etkilenen konular olacak. Akşam Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissetmelisiniz. Ancak bazen dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Aşk hayatınız zarar görürse kendinizi üzgün ve yalnız hissedersiniz. Muhtemelen de e, işe gitmek gibi zorlu görevler için motive olmakta da zorlanacaksınız. Arkadaşlık ya da e, size keyif veren aktiviteler yoluyla zevk aramak çok daha iyi bir seçenek olacaktır. Sağlıklı bir ilişkide bazı rahatsız edici anlar yaşanabilir ancak bunlar sevginizi, sevgilinizi memnun etmek için ekstra çaba sarf ederek ve uyumu korumak için ödün vererek de kolayca giderilebilir. Tatmin edici olmayan ilişkiler sadakatsizlik ya da diğer saygısızlık biçimlerinden de muzdarip olabilirler. Yakınlık ihtiyacınızı bir yabancıyla gidermeye çalışmanız, dikkatsizliğiniz ve düşük standartlarınız yüzünden sorunlara neden olabilir. Yeni bir romantizm zorlayıcı olabilir ama imkansız değildir. Karşılıklı sevgi, saygı ve sadakati sağlamak için birkaç testten geçilmesi gerekecektir. Zevk arayışında olduğunuzda aşırıya kaçma eğiliminize dikkat edin lütfen. Kendinize düşkünlük, açgözlük ve tembellik size çok güzel göstermeyecektir. Düşünmeden satın almaktan kaçının ve kredi kartınızı evde bırakın. Güzel bir gün geçirin. Sevgiler.